Emlak Lobisi'nden herkese merhaba. TURYAP Gayrimenkul Çözüm Merkezi'ni hayata geçiriyor. Yanımızda TURYAP Yönetim Kurulu Başkanı Azmi Sarıbay var. Azmi Bey, sizden dinleyelim. Nedir Gayrimenkul Çözüm Merkezi?
Gayrimenkul Çözüm Merkezi günümüzde çözülmeyen, çözümsüz hale gelen, yani mirastan dolayı, boşanmadan dolayı, ortaklığın bozulmasından dolayı, kentsel dönüşümden dolayı itlaflı hale gelen gayrimenkulün bizim bu merkezimizde çözülmesini amaçlıyor. Nasıl çözeceksiniz denilirse biz burada tabii nitelikli uzman insanların katkısıyla çözeceğiz. Yanı sıra da resmi arabulucuların katkısıyla, katılımıyla bu sorunları çözeceğiz. Şu andaki çözüm adına mahkemelere gidildiği zaman gerçekten çözülemiyor ve çok uzun sürüyor. Ya da insanlar kendisi çözmeye kalktığı zaman da kanlı bitiyor. Ya da çözümsüz bırakıp ne yapalım kaderimiz buymuş diye kahrediyor insanlar. Bir söylem var, bir şairin söylediği. Bu dünyadayken malınızı yiyiniz. Bir gün gelip öleceksiniz. Öldüğünüz zaman gömüleceksiniz. 3 gün dua edileceksiniz. Sonra bir araya gelecekler, mirasçılar dövüşecekler, sonra da sövecekler denilen. Gerçekten bu anlatım günümüzde tanık olduğumuz bir miras kavgalarında, ortaklığın bozulması kavgalarında ortaya çıkan durum. Biz bunu kavga etmeden, başında diğer halde kırgınlıkla başlanıp sonunda hasım olunan noktaya gelinmesi yerine bizim daha kısa bir zamanda, daha hızlı bir şekilde, daha gizli bir şekilde, bir de yani kamuoyunun önünde rezil rüsva olmadan tarafların uzlaşarak barış içinde paylaşmalarını sağlayacak bir çözüm
Şimdi baktığımızda siz aslında o sancılı mahkeme sürecini, uzun mahkeme sürecini öne çekiyorsunuz ve tarafları daha kolay bir şekilde uzlaşma sağlamasını gerçekleştiriyorsunuz, amaçlıyorsunuz.
amaçlıyor.
Ve bunun için de röportörler olacak, avukatlar olacak, psikologlar olacak sanırım, değil mi?
Yani bizim burada resmi arabulucuların dışında konunun gerektirdiği medeni hukuk, borçlar hukuku, vergi hukuku, sosyal güvenlik hukuku, uzman avukatlar, hocalar, bilim insanları bizim şeyimize katkıda bulunacak. Yanı sıra gerçekten zaman zaman bu bir psikolojik travma, bunlar çözücü psikologlar da katkıda bulunacak çözüme. Tapu uzmanları, eksper değerleme şirketleri, şu anda En doğru tespiti yapan, zaten paylaşılmamasının kaynaklarından bir tanesi değer konusunda anlaşamamalı. Yani taraflar yok ben şunu alırım, yok ben bunu alırım şeklinde itişip kalkışmaları. Biz buna gerek kalmadan doğru değerlemeye yaptırtacağız. Bu şirketlerden yararlanacağız. Devamında tabii çok önemlisi kağıt üzerinde paylaşıldıktan sonra bir de bunun hayata geçirilmesi lazım. Yani gerekiyorsa satılıp paranın paylaşılması lazım. Biz orada da devredeyiz. Kentsel dönüşüm süreçlerinin her noktasında varız. Başlangıcından itibaren müteahhit bulunması, anlaşmanın yapılması, inşaatın izlenmesi, tamamlandığında paylaşılması, kiraya çıkartılması, tüm paket hizmet. Yani biz yeni bir bu konuda çığır açacağımız inancındayız.
Şimdi bu süreçlerde iki tarafın ekonomik anlamda da bütçesi sarsılıyor ve taşınmazın bu süreçte kullanılmaması nedeniyle aslında ülke ekonomisine de büyük bir zararı var sürecin, değil mi?
Aynen. Yani bu çekişme başlayınca bir kere mal, gayrimenkul bir anlamda sahipsiz kalıyor. Yani bir yığın örnekleri var, bomboş duruyor. Yani bir çekişme var. Onun bu süreçteki gelirinden de mahrum kalınıyor. Yani en büyük sakıncalarından bir tanesi de bu. Oysa bizim çözümümüz maksimum 90 gün. 90 gün içinde mal paylaşılıyor. Diğer çözümlerde sonu gerçekten kavgayla bitiyor ve o süreçte de her gün o ızdırap yaşanıyor. Ama bizde sonu dostlukla bitiyor, öpüşerek herkes evde.
Peki Gayrimenkul Çözüm Merkezi'nin bulduğu sonuç mahkeme hükmü niteliği taşıyacak mı? Ya da taraflar Gayrimenkul Çözüm Merkezi'nde bir sonuca ulaşamazsa yine mahkemeye başvurabilecek mi?
Öyle. Bu konuda Gayrimenkul Çözüm Merkezi'nin ürünlerinden bir tanesi de bu. Burada bizim dışımızda, bizimle beraber çalışacak olan, işbirliği halinde çalışacak olan resmi arabulucu avukatlar marifetiyle bu çözüldüğünde taraflar uzlaşıp anlaşıp bir metinde imza altına aldıklarında bu işte çok önemlisi mahkemenin verdiği kararla eşdeğer hale geliyor. Bunun temyizi de yok. Yani tekrar Yargıtay süreci de yok. Orada bitiyor. Bu da süreyi çok kısaltıyor. Diğer şekil burada mahkemede de sonuçlandı diyelim. Arkasından Ankara'daki mahkeme var. Oradan dönüşünde tekrar Ankara'daki mahkemeye tekrar tasihi karar var. Vesaire vesaire. Yani çok uzun uzayan bir yolu. Biz de bu çok kestirme ve kesin sonuç alan, nitelikli, doğru sonuç alacak olan bir yol.
Çok teşekkür ederiz Azmi Bey. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.